Yanlış Hayat ikinci bölüm arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Üf, sabah olmuş. <clears throat> Lan. Uf, geç kalacağım ya. Zaten beni bırakıp gitmişler. Ben de gideyim artık. Hatta Ege hayatım gel dolabın üstüne oturalım. Daha dersin başlaması çok var. Olur. Ay. Ya sus, siz bu dolabın tepesinde ne arıyorsunuz? Kanka ne yapayım, çok eğlenceli. Bence de sen de denemelisin. Yok, ben düşerim diye korkarım. Aras gelsene hayatım. Asya ve Dora arkadaşlar. Aras yanlışlıkla Asya'nın eline dokunur. Güzel kızmış. Asya iyi misin kanka? İyiyim Dora. İnşallah. Ege gel. Ay Aras gelir misin? İyi tamam. Ay. Aras iyi misin sen? Gözün hep kapının orada da. İyiyim. İnşallah. Zil çalar. Gel hadi. Ege bak bir gün senin yüzünden düşeceğiz buradan. Düşmeyiz. Hah. Gel. Kanka gel hadi, zil çaldı. Asya iyisin değil mi? İyiyim Doracığım.
Evet çocuklar, şimdi derse başlayacağız. <clears throat> Bakın çocuklar. Bunun etrafı çevresi böyle bir şeymiş. Bu kadar uzunluktaymış. Bu böyleymiş işte. Bu böyle. Bunun etrafı böyle çocuklar. Bu böyle. Bu da böyle çocuklar. Evet. Evet çocuklar, zil çalmıştır, çıkabilirsiniz. Bir dahaki dersimiz beden olacak. Haberiniz olsun. Aras gelmiyor musun hayatım? Ecrin ben bir tuvalete gideceğim. Aras bak hala bana Ecrin diyorsun. Pardon Zehra, özür dilerim. Üf, Allah'ım sabır ver. Su kanka sen gelsene. Tamam kanka geleyim. Ege sen de geliyorsun. Tamam bir tanem. Zehra tamam. Yani üzülme. Ya nasıl üzülmeyeyim ya? Hep bana Ecrin deyip deyip duruyor. Benim Ecrin değil ki bir kere. Zehra haklısın ama yani arasında kafası bu arada çok karışık. Ya beni aldatıyorsa? Zehra abarttın kanka sen de. Aras aldatır mı hiç seni? Bilmiyorum kanka. Ya aldatırsa? Aldatır yani. Ben öyle düşünüyorum. Zaten bu aralarda bana soğuk yapıyor. Ama yani evet Zehra haklı, birazcık soğuk yapıyor.